Herkese selamlar canlar. Yeni bir Minecraft videosuyla karşınızdayım. Bugün büyük patlamalar yaratabilecek düzeneklerden bahsedeceğim. Gerçi düzenekten etkili bir düzenek olması için neler yapılması gerektiği, bunlardan bahsedeceğim. Umarım eğlenirsiniz. Şimdiden videoya başlayalım. Keyifli seyirler. Şuradan geliyoruz. Mesela şurayı zaten işaretlemişim ben. Şimdi dilerseniz altına girip T N T yerleştirebilirsiniz. Diyelim ki ben daha büyük bir patlama istiyorum. Şuraya gelip on yirmi tane T N T atacağım. Şöyle katalım. Bu şekilde. Şu şekilde kattım. Ne yapacağım ondan sonra? Bunun üstüne redstone, pardon, yapışkanlı piston yerleştiriyorum. Bunun üstüne bir T N T. Buraya bir tane redstone yenileyici. Şuraya bir blok mu, herhangi bir bloktan katıyorum. Buraya dik gelecek şekilde, yani T N T'ye dik gelecek şekilde yapışkanlı pistondan yerleştiriyorum. Onun önüne de redstone bloğu katıyorum. Şimdi burada tek yapmam gereken şuraya redstone tozu yerleştirmek. Diyelim ki çok etkili bir patlama yaratmak istiyorsunuz. Olur. Şuraya da katalım şu şekilde. T N T'leri yerleştiriyoruz. Şuraya şu şekilde yerleştirelim. Buraya da yerleştirelim. Gerçi orayın altına kattım, gerek yok. Şimdi şuraya redstone tozu yerleştirdikten sonra, şimdi zaten burada redstone tekrarlayıcımız var. Durmadan tekrarlayacak. Burası bir defa vurduktan sonra havaya kalkıp sabit bir şekilde duracak. Burası vurmaya devam ediyor. Yani ne olur ne olmaz, bu kalkıp da inebilir. Redstone tozunu kattıktan sonra veya da uzaklaşıp da yapabilirsiniz bunu. Ama ben şuraya redstone tozunu katayım. Bak, buralarda patlıyor. Gördüğünüz çok güzel bir patlama yaratıldı burada. Ki daha büyük patlamalar da olabilir. Önceki videolarda kışkırtma videosu olarak yapmıştım ben. Çok dehşet bir patlama olmuştu. Yani bu şekilde istediğiniz alan, istediğiniz yeri, yani şu arena, gördüğünüz koskocaman arenayı bile bir düzenekle yok edebilirsiniz. Gerçekten çok etkili bir düzenek. Evet canlar, video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Herkese şimdiden keyifli oyunlar. Hoşça kalın.